Ha, şey, devlette beklediğimiz özellikle de artık bu şirketlere verip kitap dağıtmak, şunu yapmasında vazgeçmesi lazım.
Yani.
Yani o kitapları dağıtacaksa onun parasını öğrenciye versin. Öğrenci istediği kırtasiyede alsın.
Ha, evet abi.
Ama şirkete verirseler yazık ederler.
Ha, aynen.
Hem esnafa yazık ederler hem memlekete. Nasılsın öyle, sağ olasın.
Nasıl başkanım, iyisin?
Sen nasılsın?
Sağ ol abi.
Özellikle de marketlerin artık bu işlerini çekmesi gerekir. Büyük market mutlaka yok.
Mutlak. Mutlak. Yani büyüğü küçüğü yok. Mutlaka elini çekmesi lazım.
Marketlerin çekmesi lazım. Marketler her şeyi satmaya mükellef olmaması lazım. Kitapçı kitabını satması lazım. Ayakkabıcı ayakkabısını satması lazım. Ama marketler neredeyse ben sana söyleyeyim benzin satacak, korkmasınlar.
Herkes kendi işini yapması.
Özel okulların e, kırtasiyecilik yaptığı, artık özel okullarda kırtasiyecilik yapıp, efendim manifaturacılık yapıp çanta dağıtmak, forma dağıtması da artık bunların biraz şey vazgeçmesi lazım.
Oturur musunuz?
Yok sağ olasın.
Oturun, bir şey ikram edelim.
Allah razı olsun. Böyle bir gezek okul öncesi.
Valla yani
İyisin. Güzel. Usta bulursun işi de var.
evet,
İyi, Allah kolaylık versin. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kendi içerisinde hep beraber mücadele vereceğiz.
He, sıkıntı yok. İnşallah.
Sıkıntılarımız var.
Evet şekerim.
Darlığımız var.
Aynen.
Elektriğin, doğalgazın çok yüksek olduğunu, Bağkur primlerinin yüksek olduğunu, işçiye verip asgari ücret belki o işçiye az gelir ama e, biz işverenler için de büyük bir sıkıntı oluyor.
Çok yüksek. Evet. Hakikaten yüksek, ödeyemiyoruz, doğru. Aynen.
Özellikle de hükümette beklediğimiz şu, kirada oturan arkadaşlarımıza da belli bir miktarda yüzde yirmi beşin üzerinde, yüzde yirmi üzerinde mal sahibinin artırmaması lazım.
Yüzde elli yap.
Yüzde elli yapmışsınız.
Vallahi.
Bak bunlar e, gerçekte e, çekilecek bir dert değil.
Keşke onu aynen siz.
Aynen bu konutlarda nasıl yüzde yirmi beş bir standart getirsen kirada da yüzde yirmi beş getirmesi lazım.
Aynen. Aynen.
Bunu bunda kendi yerli üründe milli milli e, eğer ki biz esnafımızda alışveriş yapalım Malatya'yı geliştiremez.
Tabii ki. Tabii tabii aynen.
Tutup da marketlere gidip şirketlere gidersiniz.
Tabii marketler şey olursa
Ha, bunun marketlerde bunun önünü kesmesi lazım. Yani adam kırtasiye satacaksa kırtasiye satsın.
tabii.
Ayakkabı satacaksa ayakkabı satsın. Herkes kendi işini yapsın.
Ama işte sıkıntımız, en büyük sıkıntımız bu marketler.
Evet. Özel okullarda bilirsin ki kendileri yapıyor.
Evet.
Kırtasiye yapıyorlar.
Aynen.
Ya çanta getirip satıyorlar. Ben geçen sene de çok üzerine gittim.
Yani
Genel başkanımız bendeyi falan döken de bunu her zaman dile getiriyor. Yani kırtasiyeci ise kırtasiyesini satsın. Manavsa manavlığını yapsın. Diğeri kendi işini yapsın. Bildiğin esnafta geldiğin zaman esnafı aldığın zaman şu esnaf bu kötüyse sana vermez. Yarın karşı karşıya geleceksin.
tabii tabii biz buradayız.
Ama şirketler çekip gidecek. Sen şirkete gidip de ya kardeşim bu kalemi kötü verdin diyemezsin. Ama esnafa verirsin, esnafımız da bunun yanında sana yanlış bir şey vermez. Kendi çocuğunun eline vermediği kalemi başkasının çocuğuna vermez. Kendinin çocuğuna verdiği defterde, verdiği çantada başkasına vermez. İnşallah esnafımız da, vatandaşımız esnaf da kendi Esnafında alışveriş yapmaya davet ediyoruz. Ya.
Ben bugün çanta satıyorum. Çantayı sattığım zaman ikinci ayda dahi gelse ürün ayıplı, bir yerde bir söküğü olmuş, bir arıza vermiş, fermuarı bozulmuş vesaire. Biz onu alıp bunun çözüm yolunu hemen bulup vatandaşı mağdur etmiyoruz.
Ama bir markette bunu yapamazlar.
Ya bak çünkü gittiğinde aynı maldan yok ki.
Git. Aynı malda yok. Aynı adam da yok.
<laughs> Aynı adam.
Tezgahda aynı adam da yoktu.
<laughs> Yani yani
Patron da aynı adam değil. Onu almış başkasına. Özel okullarda bakarsın kırtasiyecilik yapıyor. Çantacılık yapıyor. Bakı, bakarsın bir forma getirmiş. Forma bu formanın dışında olmayacak. Bir amble takmış. yirmi beş lira formayı elli bin lira, yüz bin lira, yüz elli bin lira satıyor.
bunlar hep hep sektörümüzün yanayan karası.
Bunlar hepsi bunlar tabii tabii. Esnaf olduğunuz için bir tanesine yanlış bir şey veremezsiniz ama e, mevsimlik yapanlara gidersin ne mal bulabilirsin ne de o insan tezgahta satan insanı bulursun. Ama esnaf her zaman vatandaşla karşı karşıya bütün halkını kendi esnafında alışveriş yapmaya davet ediyor.